Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kostüm tanıtımı çekeceğiz. Şimdi hangi kostüm tanıtacağımı söyleyeyim. Bugün Tara'nın mavi Tara kostümü. Bunu tanıtacağım. Geçen kol tanıtmıştım. Arkadaşlar bundan sonra şunları değiştireceğim. Hangi karakteri tanıtıyorsam onu seçeceğim. Tara nerede mesela? Burada. Renginde, adı renginde onun destansı süper ender mi ona göre yapacağım. Şimdi başlayalım. Önce kostümün neleri değişiyor bakalım hemen. Normal Tara'nın ortadaki gözü gri. Bunda değişik. Evet. Altın rengi oluyor. Gene birazcık oluyor altın rengi. Şeyi de oluyor. Kartları değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Gene aynı. Evet. Altın bilezikleri değişiyor mu? Yok, değişmiyor. Ten rengi başında şu saçının tam şurası var ya arkadaşlar. Yani burasında değişiklik var. Bakın normalinde yok. Saç rengi değişiyor mu? Hayır. Elbisesi komple değişiyor. Masmavi oluyor. Pelerini önceden düğmeleri falan yokmuş bakın. Sırtındakinde düğmeler olmuş. Bir de çizgiler çekilmiş. Daha şey gözüksün diye, iyi gözüksün diye. Cepleri değişmiş bakın. Cepleri olmuş. Üstü de değişmiş. Mavi olmuş. Mavi yapmışlar komple. Ayakkabıları da altın. Normali siyah gibi. Başka neleri değişiyor? Çoğu bir şey değişmiyor arkadaşlar. Geçen Colt tanıtmıştım. Colt bence daha iyiydi. Yıldız puanıyla alınıyor. Bu kaç yıldız puanı derseniz 500 yıldız puanı alabilirsiniz. Güzel ama bence Colt alın. Gizemlisi olanlar da bunu alabilir. Ama ben Colt daha çok seviyorum. Şimdi birkaç el oynayalım. Yani güzel bir kostüm ama çok değil. Bazı kostümler daha iyi ondan. Mesela öğrenci Emzi daha iyi ama Emzi çoğu kişi alamıyor ya. 8000 kupa az değil. Çok zor kasılıyor. Neyse. Yani atışları falan değişmiyor gene. Tara zaten güzel bir karakter. İyi, seviyorum. Yani güzel bir kostümü alabilirsiniz ama yani Colt sevenler Colt'u alsın. Hiç Tara gizemli de o yüzden Colt'u almayayım Tara'yı alayım diye şey yapmayın. Bence Colt alın. Başka şeyler de çekeceğiz. Yıldız kostümleri. Daha alabilirim de hatta yıldız kostümü. İşte şeyimde var. 12.200 mü şey var, var biraz ya.
Sezon sıfırlandı ya bugün. Geldi biraz. Jovo of, Rico'ya bak, Rico'ya bak. Rico hepimizi keser ama bir bana vuramaz ya. Aynen. Hep botlardı galiba da. 10.000 kupada zor bot. 10.000 kupada kolaylaşıyor sanki kasması ya. Geceleri oynayınca kasması kolay. Aa bakın. Şu anda videoyu gece çekiyorum. O kadar da geç değil. Saatim biraz yanlış olsa da. Yanlış mı değil mi onu da tam bilmiyorum. Bir dakika 2 dakika farkı var zaten. Neyse, kostümden bahsedelim. Kostüm haritada belli oluyor mu? Oluyor. Bayağı oluyor. Colt'ta da belli oluyordu. Yani alabilirsiniz. Tara seviyorsanız Tara'yı alın. Colt seviyorsanız Colt alın. Bir öncekilerle de karşılaştırma yapacağım tabii ki de. Çok tatmin etmiyor gibi kostüm. Alıyorsun da 500 puanı sonraki boşa gidiyormuş gibi. Ama bundan daha kötü kostümler de var. Öldü. Ya öldün öldün. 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 Ya bırak da hemen oyunu bitireyim. Çıkacağım zaten ha. Tara zaten iyi bir karakter. Normal kostüm de güzel. Yani alabilirsiniz. Tara'nın bu kostümü bayağı maçta falan fark ediliyor. Ah, bir daha maça gidiyor. İstiyorsanız alın yani. Bu sezon arkadaşlar Mortis'le yerelin bir dahakine elmas çıkartma taktiği ve karakter çıkartma taktiği vereceğim. Ama biraz şey, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece şeyinizi değiştireceğiniz, onu söylemeyeceğim. Elmas çok çıkıyor ama. Karakter belki az çıkabilir de elmas bayağı çıkıyor yani, onu biliyorum. Çünkü bende bayağı bir elmas var. Ah öldük. Kardeşim şeyi farklı. Onu adını vermeyeceğim. Ona daha az çıkıyor. Bir dahaki videoda veririm adını, nasıl yapacağımızı da. Dur dur dur. Heh. Mortis'le bakın ana Mortis'le kupam düşmüştü değil mi? 21 rütteydim. Tam sonuna geldiydim. Unutmuşum kupamın düştüğünü. Neyse, bugünlük bu kadardı. Yani kostüm bayağı iyiydi. Yıldız puanıyla alınıyor. Tekrar hatırlıyorum. 500 yıldız puanı. Bir dahaki videoda hangisini istiyorsanız söyleyin. Bu arada bir de oyundaki yapım hatalarını da çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz yoruma. Bir dahakine de mesela öğreneceğimizi alabilirim. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.